Olacak iş değil nezaket. Adam bizi 2 saattir bekletiyor. Hayır, bugün kayınpederini bekleten yarın karısını çoluğuyla çocuğuyla yemek masalarında bekletir.
Ya baba bir sevemedin şu çocuğu.
Sevmem, sevmiyorum, sevmeyeceğim. O çocuk seni hak etmiyor. Ben seni prensesler gibi yetiştirdim kızım.
Abartma Bilal. Çocuk senin gözüne girebilmek için 3 kere bizim apartmanın dış cephesini boyadı ya. Bahçedeki bütün ağaçları teker teker söküp yeniden tepeden bakınca yeniden... Yok.
<laughs> Tamam, bir duralım. <laughs> Nasılsın?
İyiyim.
İyi misiniz üçünüz de?
Evet.
Tamam. Kaldığımız yerden alalım mı? Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben hayranlıkla izliyorum şu an gerçekten.
Ben de öyle. Çok başarılısınız. Abartma Bilal'den alalım mı hepsini?
Tamam, olur olur. Abartma Bilal, çocuk senin gözüne girebilmek için 3 kere bizim apartmanın dış cephesini boyadı. Bahçedeki bütün ağaçları teker teker söküp tepeden bakınca Bilal yazacak şekilde yeniden dikti. Evet baba, lütfen biraz anlayışlı ol. Hem tanıdıkça daha çok seveceksin. O harika bir çocuk, süper çocuk.
Aman! Hiç de bile. Nesi süpermiş.
Efendim, kusura bakmayın, geciktim. Dünyayı kurtarıyordum da.
Kahramanım, hoş geldin. Hoş geldin yavrum. Ay! Adam! Ay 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 benim şuramda bir ağrım var. Oraya ilk sırayına bir bakıversen. Cız! Allah!
Taş vardı, düşürdüm anneciğim.
Sizi de maşallah. Ya biz buna bir kurşun döktürelim, nazar değmesin.
Yok anne, bana kurşun işlemiyor.
Süper çocuk, uçarak mı geldin?
Yok, hava kapalıydı, metrobüsle geldim. Köprüde metrobüse kokan adam saldırdı. Onunla savaştığım için geç kaldım. Özür dilerim.
Ya damat geldi Bilal, bir şey demeyecek misin?
Ya bu tayt ne ya? Tayt giymiş nezaket. Streç filme sarılmış damat mı olur? Hiç haz etmiyorum şu tayttan.
Babacığım, kusura bakmayın. İşim uzadığı için mecbur iş kıyafetlerimle geldim. Artık ankesörlü telefon kulübeleri de kalmadı. Üst baş değiştirmek sorun oluyor.
İşmiş sanırsın atomu parçaladı.
Evet, atom parçaladım. Kötü adamlar atom silahı ile dünyayı ele geçireceklerdi. Atom parçalayıp işlerini bozdum.
Duyuyorsun değil mi? Yahu adam koskoca süper çocuk damadın olmuş, hala bir çocuk koşuyorsun koşuyorsun. Bu ne ya?
Ben insanları süper Ya da kurşunsuz diye ayırt etmiyorum. Benim için herkes aynı. Şuna bak, işi gücü hava.
Tabii işi gücü hava olacak baba. Çocuk uçuyor.
Ben de onu diyorum işte. Aklı beş karış havada.
Hayatım siz gidin. Biz babamla yalnız kalıp kaynaşalım biraz.
Canım ya, nasıl durumu idare ediyor? Kahramanımsın. İyi hadi kaynaşın siz. Yürü Burcu, biz de gidip çeyizlik alışverişlerine başlayalım.
Damat işler nasıl?
Nasıl olsun babacığım? Dünyayı kurtarıp gidiyoruz işte. Geçenlerde dünyaya yaklaşan bir göktaşını imha ettim.
Ha, ben de geçen gün bizim akıtan musluğu tamir ettim. Ne var? Öf, soğudu burası ya.
Babacığım, sırtınıza esmesin.
İstemez! Kazağım var benim. Hem zaten ben biraz acıktım. Ondan bir soğuk geldi. Kumpirci var mıdır buralarda ya?
Ben hemen Ortaköy'e uçup alıp geleyim.
İstemez, otur.
Pelerinime mi yapışacak baba ya? Hoppala!
Yahu gideceğini bilsem Diyarbakır karpuzu isterdim. Gerçi nereye gitse hemen geri geliyor. Bu merak gibi damat sevimsiz.
Hoppala! Babacığım kumpirin.
Bu soğumuş, yemem.
Şimdi ısıtırım. Cız!
Aa, ayağım yandı.
Soğutuyorum hemen.
Oo, dondum.
Isıtayım baba.
Hayır, hayır, hayır. İstemez. Önce ısıttın, sonra soğuttun, iç organlarım da şaşırdı.